Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle birlikte hırsız polis oyunu oynayacağız. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar biz hırs- hırsız olduk ve polislerden gizli görevler yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar görevlerimizin hepsi room'da var. Secret room'da yani. Açalım, girelim. Bir arkadaşımız daha geliyor. Evet, gittik. Arkadaşlar polisler bizi yakalayınca bir hapishane gibi bir yer var. Orayı kapatıyor. Oradan e, oradan böyle hırsızlar gelip bizi kurtarıyor. Biz kaçamıyoruz. Hırsızlar gelip bizi kurtarıyor. Evet, görevlerimiz bitti. Şimdi gidelim arkadaşlar. Biz de hapishaneye düşen arkadaşlarımızı kurtaralım. O neden gelmiyor? Bir dakika, orada biri var değil mi? Hayır, yokmuş. Aa, polis var orada. Koş koş koş. Koşalım arkadaşlar. Polis var idi. Gördünüz mü? Ay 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 ay, beni yakalayacak polis. Hayır ya, yakalanmak istemiyorum ilkten de. İlkten de yakalanmazlar yani. Polislerin hepsi burada ya. Ama bu oyunda arkadaşlar nöbet tutmak yasak. Bunlar neden nöbet tutuyorlar? Yasak ama. Hayır hayır, beni de yakalayacak. Hayır, koşmam lazım. Koşacağım koşacağım hemen. Böyle koştum kaçtım arkadaşlar. Burada mı polis? Hayır değilmiş. Bunları da kurtaralım. Gelmişti. Yine yakalandılar. Salak bunlar ne dediler ya. Yakalanıyorlar herhalde. Benim peşimi bir bırak. Sal beni bir sal. Arkadaşlar burada bekleyeceğim mi? Hayır, beklemeyeceğim. Polis mi geliyor oradan? Aa, polis var orada. Bir dakika bir dakika. Koşmalıyım, ekran dolu şu an. Ha. Açıldı arkadaşlar. Koşmalıyım hemen. Polis vardı orada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar demin iki kişiyi kurtardım ama salak gibi yakalandılar. Salak demeyelim, ayıp olmasın. Sadece galiba görmediler. Hayır ya, ben de girdim arkadaşlar ve oyun bitti. Aa, biz kazanmışız. Görevlerin hepsini bitirdik galiba. Arkadaşlar başladı hemen.
Evet, başlasın, açılsın yani. Açıldı açıldı. Impostor muyuz? Yani polis miyiz? Hayır. Yine hırsızız. Hırsız olmak daha güzel arkadaşlar. Çünkü polis olanı zombi modu gibi her yer karanlık oluyor. Sadece az görebiliyoruz. Evet, bunu yaptım. Şimdi o tarafta bir görevimiz varmış. Elektrike gitmeyeceğim arkadaşlar. Müt herhalde orada polis var. Çünkü Aa, elektrik atmış şansı bir arkadaşımız. Çok teşekkür ederim. Reporta basmak yasak diye arkadaşlar oyun bitti reporta basan kime? Arkadaşlar server bize yani oyunu başa sağlıyor İngilizce. Yani İngilizce bilenler oyunu sadece böyle başa düşebilir. Ve polis olduk. Şimdi onları yakalayacağız. Arkadaşlar görüyorsunuz alanımız küçük. Sadece ve, vente ben girebiliyorum arkadaşlar bunlar içinde. Sadece ben, diğerleri vente falan giremiyor. Bir dakika, burada birini gördüm ben. Bir dakika, şimdi birini gördüm. Kimse yakalamışlar mı? Evet, biri yakalanmış. Burada hayır, burada yakalanmamış. Elektrikleri keselim arkadaşlar. Hiç kimse bir şey görmesin. Biz de koşalım, elektrik'i atamasınlar. Elektrik karşısında böyle duracağım. Arkadaşlar burada söylediğim gibi öldürmek yasak. Kill no. Yani öldürmek yasak. Bir dakika bir dakika, burada birini gördüm. O görev mi yapıyor? Evet. Bakalım buralardan birisi girecek mi? Elektrikler hala mı kesik? Hayır, atmışlar. Kim attı ya bu elektriği? Aa, ben kapatıyorum, bunlar atıyor. Ben kapatıyorum, bunlar atıyor. Bir dakika şimdi. Buranın kapısını kapatalım. Buranın kapısını kapatalım. Bir de buranın kapısını kapatalım. Hayır, buranın yok. Buranın yanlışlıkla kapattım. Tık tık tık. Ne oldu? Arkadaşlar onlar kazandı görevleri yapıp. Ya of ya. Neyse. Hemen öyle üzülmek yok. Girdik oyuna. <laughs> Arkadaşlar baksanıza ne yapıyorum. Neyse ciddi. O zaman oyun başlasın, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, herkes geldi. Şimdi başladık.
Evet bakalım ben miyim? Ben polisim arkadaşlar ama vente falan giremiyorum. Ben yardımcı polisim. Burada şapkalı olan arkadaşlar baş polis, yani büyük polisimiz sayılıyor. Evet çıktım şimdi. Arkadaşlar çok hızlı gidiyoruz bu arada burada. Aa, burada çok hızlıyız. Ha ha ha, birini buldum ve gittim. Burada biri var mı? Hayır yok. Gidelim arkadaşlar. Bulduğumuz bakalım yerinde mi yoksa çıkarttılar mı? Hayır buradaymış. Burada birini gördüm galiba. Neyse. Bakalım aşağıda biri var mı? Çabucak gidip gelelim. Giremedim ya. Neyse. Arkadaşlar anı gidip kurtarmasınlar şimdi bunlar. Hayır hayır buradaymışlar. Ben aşağı ineyim bir dakika. Sizlere bakın lütfen. Burada bir tane var. Ay arkadaşlar çok hızlı gidiyoruz ve o yüzden giremiyorum. Bura, buradakiler kurtardılar mı? Hayır. Benden kaçmaz ya. Benden kaçmaz. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Admin'de gösterilen yer var mı? Var ya insanların olduğu yer. Orada yanlış yanlış gösteriyor. Kazandık yaşasın hepsini arkadaşlar. Bakın tuttuk, sadece bir tanesi kaldı. Bu arada pilim azalıyor. Avat pil arkadaşlar bu arada kod A, A W A V T I I H T I I diyorum ya. T I kodu buymuş. Arkadaşlar canlı yayını yapmamı istiyor musunuz? Among Us oynayalım canlı yayında, ister misiniz? Canlı yayında Among Us oynayalım. İstiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ne oldu bu arada? Telefona dondu mu? Evet arkadaşlar açıldı. Ben miyim? Hayır, crewmate'mişim. İyi ki. Hiç olmak istemiyorum arkadaşlar polis. Polis olmaktan hiç sevmiyorum polis olmayı. En güzeli arkadaşlar hırsız. Benim iki tane görevim var. Biri burada. Hemen buradakini yapalım. Eksi yirmi beş. Ya insan burada donar donar. Arkadaşlar bir de hapishanede görevim var. Hapishanedeki görevi ben nasıl yapacağım? Orada şimdi polisler kaynıyordur. Aa, ben hapishanedeki görevimi nasıl yapacağım bu arada? Bir dakika. Hadi koşun siz koşun. Kendimi feda ediyorum.
Hemen yapmalıyım bu görevi ve buradan çıkmalıyım ya. Çok korkuyorum. İnşallah gelmezler. Evet bitti bitti. Koş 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 koş. Arkadaşlar benim görevlerim bitti evet. Şimdi burada kalanlara çıkartalım. Yardım edelim onlara. Ne de olsa onlar bizim arkadaşlarımız. Hayır hayır polis geliyor. Polis vardı gördünüz mü? Başka bir polis gelecek mi acaba? İnşallah gelmez. <gasps> Aa ben de girdim arkadaşlar. Arkadaşlarımı kurtaracağım diye ben de girdim ya. Of. Onlar kurtaracaktım ama ben. Neden kendimi feda <laughs> ediyorum ya? Sen de git. Polis sen de git. Baş polis. Başkomiser sen de git. Bizi kurtarsınlar. Gitsene ya başkomiser sen de git yardımcı. Evet siyah gel bizi kurtar siyah. Siyah nereye gitti yardımcı olmalı bize. Ha kazanmışız. <laughs> Neyse. Tekrardan oynuyoruz. Oyun başladı. Tam da on diye arkadaşlar. Siyah oldum ben, siyah oldum ben, siyah siyah dedim de oldum. Bu arada arkadaşlar bakalım kaç tane renk var burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane varmış burada. Şapkalar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Arkadaşlar yani demek olar ki kırk tane tanesi şapka, bir tanesi belli arkadaşlar, onu saymadım. Yani kırk ediyor. kırk tane şapka var, on iki tane de renk var. Çok güzelmiş ya. Ben miyim? Evet benim için. Ya ben olmak istemiyorum ama. Of ya. Evet girdim ben de. Ventledim ventledim. Bakalım nerede varmış? Aa laboratuvarda, hiç laboratuvarda. Yine koşayım oraya onlar kıstırayım değil mi? Bir dakika burada biri var. Evet ona pardık. Bir dakika burada da biri var. Bunu da pardık. Saklanmış buraya çakal. Saklanmış buraya bu çakal. Orada bu, bu arada biri gitti neyse. Hiçbir şey olmaz. Buraya bakalım kimse var mı? Hayır. Bir dakika bir dakika. Neyse burada birini gördüm arkadaşlar bu arada. Evet onu saldık. Burada biri var mı? Evet var. Ha arkadaşlar onları hapsettim tekrardan. Bakın buradalar. <laughs> Seni de saldım. Ha ha ha. Benim evimde kimse kaçamaz arkadaşım.
Evet, onlar da saldım. İşte bu ya. İşte bu. Zaferin gücü diyorlar arkadaşlar bana. Biriniz burada durur musunuz lütfen? Ben gitmek istiyorum ama. Aa, biriniz durun artık burada. Benim de işlerim güçlerim var değil mi ama? Ha, dur sen burada diyecektim ki onlar kazandı görevleri yapıp. Of. Çok sinirliyim şu an. Evet arkadaşlar, başladık. Yes, yes, yaşasın, yaşasın. Ben suçluyum. Hapse de girmeyeceğim. O hapisin Allah belasını <laughs> versin. Artıracakmışız arkadaşlar. Ben de salak şimdi azaltıyorum. Burada kaç tane görevim var? İki tane burada varmış. O zaman bunları yapalım. Evet, çabuk kapatılsın. Kimse gelmesin. Lütfen kimse gelmesin. Lütfen. Evet, çık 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 koş. İki tane görevim var burada. Biri galiba. Evet bu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Bir de bunu yapalım. Görevim bitti. Bu sefer kimseye yardım etmeyeceğim arkadaşlar. Ben kendi halimde olacağım. Ama eğer yol üstü kimseyi görürsem yardım edebilirim yani. Bu kadar da katlar değilim. Yani gaddar. Yani kartlar ne bileyim ne. Neyse ne yani. Arkadaşlar bir dakika, bir şey deneyeceğim ya ben. Ben şimdi bunun ortasında duracağım. Bakalım kapansın ne olacak. Ha, beni içeri atıyormuş. <laughs> Beni içeri atıyormuş. Şimdi anladım. Burada polis var mı? Evet, polis kaynıyor burası. Burada mı polis yok? O zaman kaçabilirsiniz. Aa, iki tane varmış. Ben bir tane sandım. Hayır hayır, polis gelmeden hani yap. Aferin sana, ben de bunu yapayım. Ne oldu? Kazandık. Yaşasın yaşasın. Neyse arkadaşlar, video bu kadarlık olsun. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ha bu arada eğer istediğiniz bir oyun videosu çekmemi istiyorsanız like yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın.